Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyor. Sizleri de sektörlerinin öncü isimleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta da Kayseri'de erkek kuaförü alanında hizmetlerini sürdüren Ramazan Bey ile beraberiz işletme yetkilimizde. Aynı zamanda hizmetlerini, makaslarının tutuşlarını, saç sakalların bakımlarının yapıldığı bizzat kendisinin ilgilendirdiği tek tek müşterileriyle işletme yetkilisi olmakta. Hem kendisini tanıyalım hem de sizin ve benim merak ettiğim tüm soruların yanıtlarını alalım kendisinden. Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. İyiyiz. Nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi hem işletme yetkilisiniz hem de aynı zamanda çalışansınız burada. Her şeye koşturuyorsunuz.
Aynen.
Tanıyalım öncelikle sizleri biraz.
Ben Ramazan Özkan. Kayseri Develi doğumluyuz. Yaklaşık bir 20 yıldır bu sektördeyiz. Yani çekirdekten yetiştik diyelim.
Sektörde çok uzun zamandır varız.
Aynen. Çünkü bu meslek böyle basit bir günde iki günde öğrenilecek değil. Uzun yıllar emek verilecek bir sektör.
Kesinlikle çıraklıktan başlıyor.
O yüzden aynen çıraklıktan, çekirdekten dediğim gibi yetiştik. Ustalarımızın çok emeği var üzerimizde. Biz de tabii ki böyle bir usta yetiştirmek, böyle bir emek verip bir fidan yetiştirmek diyelim. Onun için uğraş vereceğiz.
Çok güzel.
Burada şu an saç sakal, ondan sonra maske uygulamalarımız var. Saç boyama şekillerimiz var. Farklı renklerde, modellerde istenilebilir mesela. Konsept değişiyor çünkü. Daha sonra erkek bakım üzerine ne gerekiyorsa elimizden gelen her şeyin en iyisini yapıyoruz. Bu sektör devamlı gelişen, ilerleyen bir sektör. Yerinde saydığınız zaman her zaman geri kalırsınız. Çünkü günümüz koşulları her zaman değişiyor. Bu sektör de değişiyor ve biz elimizden daha iyi ne yapabiliriz, elimizden daha iyi ne gelir? Bunu her zaman bir adım, bir tık ileriye taşıyoruz. Taşımak zorundayız. Şu an için elimizden gelen dediğim gibi her şeyi yapıyoruz. İlerisi için de daha lüks, daha kombini zengin bir konsept yapmayı düşünüyoruz.